Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere her zamanki video konseptim olan çeyizlerden farklı bir konuyla geldim. Daha önceki videolarımda sizlere mesleğimden bahsetmemiştim. Ben altı yıldır hemşirelik yapmakta, son beş yıldır da Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde çalışmaktayım. Ülkemizde covid on dokuz pandemisi başladıktan sonra yaklaşık yirmi gün içerisinde de çalıştığım hastanede covid on dokuz servisleri ve yoğun bakımları kuruldu. Ben de covid çocuk servisinde yetmiş üç gün çalıştım ve çocukla birlikte erişkin hastalara da baktım. Hem sağlıkçı olmam hem de pandeminin tam ortasında uzun süre çalışmış olmam işin ciddiyetini anlamama fazlasıyla yetmişti. Vaka sayıları açıklandığından bu yana aşırı dikkatli olmaya ve ailemi de bu salgından korumaya çalıştım. Covid servisinde çalışmaya başladığımda devletimize, e, sağlık çalışanlarına kapılarını açtı, K Y K yurtlarına kaldım ve e, son nöbetime kadar da evime gelmedim. Covid servisinde son nöbetimde covid P C R dediğimiz sürüntü testi verip bilgisayarlı tomografi çektirip P C R sonucum negatif gelince ancak evime gelebildim. Yani sizin anlayacağınız üzere elimden geldiğince dikkatli olup Covid'den kaçtım. Mecburi çıkışlar dışında sokağa çıkmamaya çalıştım. Çıktığımda da maske ve hijyen kurallarına dikkat ettim. Ailemi de bu konuda bilinçlendirip onların da dikkatli olmalarını sağladım. Hastanede temiz hastaların olduğu serviste de çalışsam tedbiri elden bırakmamış, elimden geldiğince de mesai arkadaşlarımla sosyal mesafe kurallarına uyarak çalışmışımdır. Hiçbir belirti ya da şüphe uyandıracak bir durumun olmadığı bir gün, yani ayın on dokuzunda, on dokuz Ağustos günü yirmi dört saatlik nöbetime sabah sekizde başladım. Bütün gün çok yorulmuştum. Nöbetimin on altı saatlik kısmı bitmiş, gece on iki, on iki buçuk olmuştu. Ve işlerimi bitirip hemşire odasına geçtiğimde klimalar kapalı olmasına rağmen üşüdüğümü fark ettim. Ve ceket giyip ısınmaya çalıştım. Üşüme ve titremem geçmeyince ateşimi ölçtüm. Fakat normal aralıktaydı. O gece sabaha kadar üşümüş, sık sık ateş kontrolü yapmıştım. Fakat hiçbirinde vücut sıcaklığım artmamıştı. Nöbeti teslim edip eve geldim. Duşumu alıp kahvaltı yaptım. Kahvaltı başındayken kendimi çok yorgun hissettim. Ve neredeyse bütün kas ve kemiklerim ağrıyordu. Nöbetim kötü geçtiği için yorgunluğum olduğunu düşünüp ağrı kesici alıp uyudum. Kalktığımda saat neredeyse altıya geliyordu. Yani akşam olmuştu.
E, ya dinlenip e, uyuduğum halde yorgunluğum geçmeyince acaba dedim covid falan mı oldum dedim. O yüzden yani bu durumu göz ardı etmedim. Kendimi izole ettim. Hmm, ortak alanlarda yani tuvalete banyoya çıkarken de kesinlikle maskesiz çıkmadım. Kendi odamda durdum, yatağımda durdum. Her neyse akşam olup e, tekrar uyku vakti gelince de bir tane daha ağrı kesici alıp uyudum. O günün sabahında erkenden uyandım. E, çünkü sekiz yirmi mesaim vardı. Bu arada da tarihler ayın yirmi biri oldu. Cuma günü oldu. E, uyandığımda kendimi çok daha iyi hissediyordum. Fakat e, yani gıcık gibi bir öksürük vardı. Alerjik rinitim olduğu için hapşuruk ve bu şekilde hani ufak öksürükler benim için gayet normaldi. Ee, yine de içimde bir korku oluştu yani açıkçası. Her neyse sabah e, işimi, tedavilerimi bitirdim hastanede. Sonra bir şeyler atıştırmak istedim. Fakat hiç iştahım yoktu. Kendi aldığım poğaçamı bile bitirememiştim. Yani bitiremedim. Öğle yemeği vakti geldi. E, yine birkaç kaşık aldım ve yemeği bıraktım. E, yemek yemeyi bıraktım. Yani çünkü hiçbir şey canım istemiyordu. Kendimi böyle saat bire falan geldiğinde artık yani böyle kötü hissetmeye başladım. Yine yoruldum herhalde dedim. Bir ağrı kesici aldım. Ağrı kesici, ağrı kesici aldıktan sonra böyle kendimi daha iyi hissettim. Rahatlamış hissettim. Yorgunluğumu hissetmez oldum. O arada da kendi kendime konuştum yani hani Covid olsaydım rahatlamazdım herhalde falan dedim. Çok şükür değilim dedim kendi kendime. Saat dörde falan gelmeye başladı artık, yani bayağı vakit geçti. Kendimi daha iyi hissetmek için de böyle bir iki rimel falan sürdüm. Bir parfüm sıkayım falan dedim. Parfümümü sıktım. Allah Allah, kendi sıktığım, her zaman kullandığım parfümümün kokusunu alamadım. Allah Allah dedim. Eyvah dedim, bir daha sıktım. Yine kokusunu alamadım. Ee, kendi kendime işte kızım Covid oldun dedim. Ee, biliyorsunuz ki Covid belirtilerinden birisi de tat ve koku alamama. O vakte kadar da hani toplasan beş lokma falan yemek yemişimdir. O yüzden böyle tat alamama durumunu pek anlayamadım. Ee, ancak parfüm sıkıp parfümün kokusunu alamayınca koku alamadığımı fark ettim. Saat dörde geldiği için sorumlunun da mesaisi bitmeye yakındı. O yüzden ona yetişmek için, hani çıkmadan yetişmek için koşarak hemen yanına gittim. Yani böyle böyle işte hani koku tat alamıyorum dedim. Daha doğrusu koku alamıyorum dedim sadece. Yani tadı farkına varmadım dedim. O da hemen test yaptırmamı söyledi. Ben de zaten onun yanına gelirken e, aşağıda Covid acilde çalışan bir abimiz var, Ufuk abi, onu aradım. E, o da hemen test vermem gerektiğini söyledi. E, çünkü bu aralar dedi hani Covid'e gelenler belirtilerinden bir tanesi de tat koku alamama, tat ve koku almada bozukluk olarak geliyorlar dedi ve pozitif çıkıyorlar dedi. Sen de olabilirsin dedi. Mesai saatim bitmeden saat dört buçuk gibi test verdim. Ee, saat dört buçukta işte test verdikten sonra kendi servisime geldim. Hani mecburen tekrar mesaime devam etmeye e, çalıştım. Yani biraz moralim bozuktu. Çok aktif çalışamadım ama yine de tabii ki Mesai saatlerime vurdum. sekiz olunca teslim verdim. E, kendi evime geldim. Hemen durumu annemlere ba-, e, söyledim, bahsettim durumdan. Odada izole kalacağımı, tuvalet ve banyoyu da ayıracağımı söyledim. Ee, annem de kendinde ufak öksürük, e, gibi, hani gıcık gibi öksürüğün olduğunu söyledi. Yine de benim test sonucumun çıkmasını bekledik. Hani benim test sonucum pozitif gelirse size de yaptırırız, yok negatif gelirse de hani seninki de tesadüftür falan dedik. O şekilde karar aldık. Bu arada gerçekten sürüntü testi vermek yani çok acı verici bir şey. E, ağza ardından buruna girilerek, e, ucunda pamuk olan bir çubuğu yaklaşık on üç on dört santim ilerletiyorlar. Yani çubuğun zaten toplam santimi on beş santim kadar tahmini. Ve onun on üç on dört santimini ilerletiyorlar. Ee, ve burnunuzda, genzinizde bir acı hissediyorsunuz. Öksürme ve öğürme geliyor. Umarım hiçbiriniz, e, bu acıyı tatmak zorunda kalmazsınız. Her neyse o gün, e, test sonucumun çıkmayacağını biliyordum. Sabaha bulacağını biliyordum. Uyudum. E, saat dokuz elli birde telefonum çaldı. Kimin aradığına bakmadan önce saate baktım. Saat dokuz elli birde, çok iyi hatırlıyorum. Ondan sonra arayan Ufuk abiydi. Bu benim P C R testimi alan kişi, yani Ufuk Bey'di. P C R sonucumun pozitif geldiğini, yani Covid olduğumu söyledi. Her ne kadar yani Covid olduğumu tahmin etsem de gerçekten, e, o an pozitif olduğumu duymak, e, şok etkisi yarattı bende. Hemen annemlere haber verdim. O arada filyasyon ekibinden, işte sağlık müdürlüğünden, hastanenin filyasyon ekibinden aradılar. E, öğle vakti, yani saat on iki on iki buçuk olana kadar yaklaşık otuz farklı telefon görüşmesi, yirmi beş farklı kişiyle de, e, iletişime geçmeye durumunda kaldım. Yani işte dediğim gibi, e, Sağlık Müdürlüğü'nün filyasyon ekibi, hastanenin filyasyon ekibi, sonra hastanede kimlerle temas halinde olduğumu öğrenmek isteyen, e, ekipten kişiler, e, ve hastanedeki mesai arkadaşlarım durumu bildikleri için, e, dediğim gibi onlarca telefon görüşmesi yapmak zorunda kaldım. O an, e, çok hafif bir kırgınlık, sadece, e, tat ve koku alamama, çok hafif de dediğim gibi gıcık gibi bir öksürük vardı. Yani böyle gıcık tutar da böyle <laughs> gibi böyle bir iki öksürük tutar ya insanı, o tarz bir öksürüğüm vardı. Onun dışında hiçbir belirtim yoktu. Öğle vakti olduğunda anne ve babama da test yaptırmamız gerektiğini, e, biliyordum. Yani hastaneye de gidip kendi ilaçlarımı da almam gerekiyordu. Ee, kendi işte testimi yaptırdığım ve aynı zamanda çalıştığım hastaneye, fa-, fakülte hastanesine gittim. Hem annemlere test yapıldı, hem bana ilaç yazıldı. İlaçlarımı teslim aldım. Annemlere tomografi çekildi. Annem, babam ve benim de üçümüzün de çok şükür ki tomografileri temizdi. Ee, annem ve babamın da işte dediğim gibi testleri yapılırken, P C R'ları alınırken ben de o arada ilaçlarımı yazdırdım. İlaçlarımı teslim aldım.
Sonra te- testleri verip işte tomografilerle işimiz falan bitince de e, direkt evimize geldik. Bu arada ilaç yazdırmaya gittim falan diyorum ama e, filyasyon ekibim e, dedi ki hastaneye ilaç yazdırmaya gitmen gerekiyor. Kendi aracın var mı dediler. Ben de var dedim. O zaman kendi imkanlarına korunarak hastaneye gidebilirsin dediler. Yani ben kendi kafama o şekilde kendi aracımla gitmedim. E, filyasyon ekibinin e, talimatları doğrultusunda korunarak kendi aracımla hastaneye gittim. Sonra tekrar evime geldim. Hiçbir yere uğramadan tabii ki. Oradayken ve de işte eve geldiğimizde e, annem ve babam iyilerdi çok şükür. Yani annemde sadece hafif bir öksürük vardı. Babam gayet iyiydi, sağlıklıydı. Ee, annemde de öksürük dışında hiçbir problem, hiçbir belirti yoktu. Ee, bende de sadece tat ve koku alamama vardı. Her neyse aldığım ilaçlarda da e, zaten beş günlük bir tedaviydi. Bir tane ilaç vardı ve sabah akşam alacağım için toplamda on tane tablet vardı. İlaçları yutmaya devam ettikçe belirtimde, yani tat ve koku almamda hiçbir şekilde gerileme olmadı. Hiçbir şekilde bir düzelme fark etmedim. Hatta aksine sanki tamamen sıfırlandı. Yani gün geçtikçe iyileşmem gerekirken gün geçtikçe tat ve koku alamamam tamamen kayboldu. Zaten en başta da yoktu da yine de sanki hafiften de bir o bahsettiğim kokusunu alamadığım parfümün hafiften bir aromasını alıyormuşum gibi hissettim. Ben testimi cuma günü verdim. Cumartesi çıktı. Annemlerle de e, test vermeye cumartesi gittiğimiz için hafta sonuna denk geldi annemlerin testi. O yüzden sonucun çıkması pazartesiyi buldu. Bu arada e, pazartesi olana kadar, yani test sonucu çıkana kadar belki onlar negatiftir diye ben kendimi izole ettim. Tuvaletimi, banyomu ayırdım. E, elimi yüzümü yıkamaya falan çıkarken ya da su içmeye, yemek yemeye çıkarken de kesinlikle maskesiz çıkmadım. Koridorlarda maskesiz dolaşmadım. Sadece kendi odamda kaldım. Yattım, uyudum. İşte yemeğimi bile kendi odama alıp gelip yiyordum. Ee, benim dokunduğum şeyler annemlerin dokunmasına müsaade etmiyordum. Yani onlar da dikkat ediyorlardı. Belki negatifizdir diyerek. Test sonucu çıkana kadar da o bizim beklediğimiz iki günlük süreç e, gerçekten çok stres olduk. Yani o süreç içerisinde. Ee, beklemek çok zormuş gerçekten. Allah kimseye göstermesin. Yani hmm, acaba pozitif mi, acaba negatif mi? Yani nasıl olacak, nasıl bitecek? Bir de hani hayatımızda ilk defa karşılaştığımız bir hastalık ve bu zamana kadar da kimsede duymadığımız bir hastalık olunca e, yani bu durumu açıkçası garipsedik yani. Ve ben pazartesiye kadar hiç tat koku alamıyor. E, aksine yediğim yemeklerden hiçbir zevk almıyordum yani. Hmm, gerçekten tat ve koku almak çok büyük bir nimetmiş. Ben ancak tat ve kokum kaybolunca anladım bunun değerini. Pazartesi sabah on civarı e, işte uyuyorduk hepimiz. Babamın telefonu çaldı. Ben de babamın sesine uyandım açıkçası. E, filyasyon ekibinden aradılar babamı. Anne ve babamın da pozitif olduğunu söylediler. Gerçekten o kadar tarifsiz bir duygu ki o anki yaşadıklarımız. Yani şu an adını sadece e, şok olduk diyebiliyorum. Yani şok etkisi yarattı diyebiliyorum. Resmen bütün emeklerimiz boşa gitmişti, çöpe gitmişti. Aylarca çabaladık, didindik. Her şeye dikkat etmeye çalıştık. Kimseyle görüşmedik. Toplasan hep topu bu Bu vakte kadar üç kez toplu ortamlarda bulunmuşuzdur. O da mecburi, hani düğün, kuzenimin düğünü olmuştu. Maskemizi çıkartmadan öyle bir düğünde bulunmak zorunda kaldık. Markete dahi toplu alışverişler dışında gitmiyorduk. Yani etrafımızda da kurallarını esneten insanlar gördüğümüzde elimizden geldiğince kibar bir şekilde uyarmaya çalışıyorduk. Fakat her şeye rağmen covid olmuştuk. Hepimiz pozitiftik. Kendi sonucumu kabullenmem iki, annemgilinkini kabullenmem ise bir gün sürdü. Her şeye dikkat ettiğimizi düşünmüşüz ama yetersiz kalmışız maalesef. Etrafımda o kadar çok maske takmayan insan vardı ki ve onlar covid olmuyordu. Biz her şekilde korunurken, yani tabii ki biz korunduğumuzu sanıyormuşuz. Her, her şekilde korunmaya dikkat ettikçe covid olmuştuk. Kaderimiz böyleymiş dedik, yani çekmemiz gereken bir çilemiz, bir hastalığımız varmış dedik ve kabullenmek zorunda kaldık. Çünkü bu durumun, bu hastalığın tedavilerinden biri de yani, yani moralimizi yüksek tutmak olduğunu biliyorduk. Hani neşemizi, keyfimizi bozmamaya çalıştık ve hani e, tekrar günlük hayatımıza olabildiğince dönmeye, adapte olmaya çalıştık. Hemen e, C vitamini takviyesi almaya başladık. beş günlük beş yüz miligram olacak şekilde hepimiz C vitamini almaya başladık. Tabii ki doğal yollardan da almaya çalışıyoruz ama e, bunların yetersiz kalacağını düşündüğümüz için takviye olarak da C vitamini başladık. E, bağışıklık sistemini e, destekleyici ilaçlar başladık. O gün, yani annemlerin testinin sonucunun çıktığı günü, pazartesi günü, yani ayın yirmi dördünde gittik e, tekrar hastaneye. Anne ve babamın da ilaçlarını aldık. Onlara da aynı benim tedavimden başlandı. beş günlük bir tedavi. Sabah akşam alacaklar için onlara da onar tablet verildi. Zaten bu ilacı tahmin ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Şu sıtma ilacı diye geçen ilaç e, verildi hepimize. Onun, o tedavi başlandı yani. E, mesai arkadaşlarım ve mesai arkadaşlarımın dışında birkaç arkadaşım dışında hiç kimse e, bu durumdan haberdar değildi. E, evet, bu bir hastalık ve bizim elimizde olmayan bir şey ama öyle garip bir durum ki e, böyle akrabalarımızdan gizleme durumunda kaldık. Yani böyle bir karar verdik. Karantinamızın ancak altıncı gününde söyleyebildik. Kuzenlerime falan söyledim işte. Onlar da annelerine söyledi. Bu şekilde akrabalarımız da öğrenmiş oldular. Ee, dördüncü günden itibaren annemde halsizlik, kas kemik ağrıları başladı. Öksürüğü bitmişti. Yani neredeyse bitmiş denecek kadar azdı. Birkaç günde birkaç kez öksürüyordu ancak. Fakat çok şiddetli kas ve kemik ağrıları başladı annemde. Anne ve babam e, kas ve kemik ağrıları için ağrı kesici almazlarsa altı saate bir e, dayanılmaz e, ağrılara dönüşebiliyor maalesef. Bu sebeple altı saate bir ağrı kesici almak zorunda kalıyorlar. Test sonuçlarının çıktığı gün birinci gün sayılıyor. E, o sebeple benim bugün sekiz, e, annemlerin ise altıncı günleri. Yani benim karantinamın sekizinci, annemlerin ise altıncı günü olmuş oluyor. Karantinamız on dört gün devam edecek. Toplamda on dördüncü günün sonunda e, testlerimiz tekrarlanacak. Yani sürüntü testlerimiz tekrarlanacak.
İnşallah negatif gelirsek rahatlayacağız. Ee, anlatırken kolay ama yaşarken çok zor bir süreç geçiriyoruz. Dualarınıza ihtiyacımız var. Umarım kimse bu süreçleri yaşamaz ve beni anlamak durumunda kalmazsınız. Maske ve sosyal mesafe kurallarına uymalı, uymayanları da kibar bir dille uyarmalıyız. Sadece bizim maske takmamızla olacak bir iş değilmiş. Acı bir şekilde tecrübe etmek zorunda kaldık maalesef. Hala tat ve koku almıyorum. Sıfır. Yediğim hiçbir şeyi ayırt edemiyorum. Yani bir ekmek de yesem, karpuz da yesem ya da şeftali de yesem hepsi aynı. Hepsi aynı. Yani sadece yumuşaklıkları ya da sıcaklıkları farklı oluyor. Umarım en kısa zamanda da iyileşiriz. Bana ve kanalıma destek için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek umuduyla kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.